Yine her zaman sorduğumuz sorulardan biri S P F otuz yeter mi? S P F elli mi kullanmamız lazım? Bakın, e, S P F ben otuz kullanıyorum. Ben elli hiç kullanmıyorum. Şimdi elli, otuz, yirmi, on beş böyle iniyor. Ve, e, oranları yarım ila bir korunurluluk oranı fark ediyor. Örneğin, e, örneğin değil de böyle yüzde elli, S P F elli olanın koruması yüzde doksan sekiz sizi U V A ve U V B içindeki tabii filtrelere bağlı koruyor. otuza geldiğimiz zaman yüzde doksan yedi, yani yüzde bir oranında fark var. yirmiye indiğimiz zaman o iki geriye gidiyor. Bu şekilde iniyor. Yani dolayısıyla ben hani elli kullanıp cildimi bembeyaz bir tabaka yapmak hani yüzde bir için bana gereksiz geliyor. O yüzden ben otuz kullanıyorum.